Ligimizdeki kulüplerden birine kesinlikle transfer edilmesi gereken o futbolcu Thomas Partey.
Şimdi Thomas Partey direkt.
Bu ikonik anla birçoğumuzun hafızasında yer edinen yıldız futbolcunun sözleşmesi otuz Haziran'da sona erecek. Galatasaray'da o bölgede Lucas Torreira var. Sözleşmesi yeni uzatıldı. Ancak Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bence bu oyuncuya çok ihtiyacı var. İki kulübümüz de bu oyuncuyu iyi bir maaş ve imza parası ile ikna edebilir. Fizik gücü ve hava hakimiyeti üst düzey olan yıldız futbolcunun oyun kurulumu ve kesiciliği de belirgin özelliklerinden. Eksilerinden bahsedecek olursak ilk sıraya kesinlikle sakatlık geçmişi yazılır. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yılları arasında Arsenal ve Gana milli takımı ile toplamda elli dokuz maç kaçıran Thomas Partey bu sezon istikrarlı bir form grafiği sergiledi ve Arsenal formasıyla otuz beş maça çıktı. Bu maçlarda dört gol ve iki asistlik skor katkısı veren yıldız futbolcu sakatlığı sebebiyle ise yalnızca bir maç kaçırdı. Sizce kulüplerimiz Thomas Partey ile ilgilenir mi? Ligimizden bir takıma transfer olması durumunda ise hangi takımımızda ne kadar iş yapar, ne kadar katkı sağlar, yorumlarınızı bekliyorum.